Evet, Beynim ormanlarındayız. Bala Beynim ormanlarında. Çok güzel havası, çamı, ormanı. Mangal yapmaya geldik ailecek. Harika. Gerçekten güzel havası var. Süper. Süper, süper. Gönül gel seninle muhabbet edelim. Gönül gel seninle muhabbet edelim. Araya kimseyi alma sevdiğim, alma sevdiğim. Ya benim kimim var, kime yalvarayım? Kaldır kalbindeki karayı gönül. Ya benim kimim var, kime yalvarayım? Kaldır kalbindeki karayı gönül. Solmasa dünyada güzeller solmaz. Solmasa dünyada güzeller solmaz. Bu dünya fanidir, kimseye kalmaz, kimseye kalmaz. Yalan dolan ile sofuluk olmaz. Mümin olan bekler berayı gönül. Yalan dolan ile sofuluk olmaz. Mümin olan bekler berayı gönül.